Merhaba çocuklar. yedinci sınıf Sosyal Bilgiler altıncı ünitemiz Yaşayan Demokrasi ünitesinin konu anlatımı ile devam ediyoruz. Demokrasinin serüveni, demokrasinin tarihsel gelişimi. Demokrasi ilk olarak eski Yunan'da bir site devleti olan Atina'da uygulanmıştır. Daha önceki derslerimizde bundan bahsetmiştik. Eski Yunan'da şehir devletine site, şehire site adı veriliyordu. Atina'da halk Agora adı verilen meydanda toplanıp bir meclis oluşturuyordu. Meclise sadece şehrin mahallelerinden seçilen hür erkek vatandaşlar katılabiliyor. Bu uygulama kısıtlı da olsa tarihte bilinen ilk demokrasi örneğidir. Bu cümlemizde geçen agora kelimesinin ne olduğuna bir bakalım. Agora, antik Yunan kentlerinde şehirle ilgili politik, dini, ticari her türlü faaliyetin gerçekleştiği, tüm kamu binalarının etrafında sıralandığı halka ait geniş açık alandır. Roma İmparatorluğu'nda milattan önce beşinci yüzyılda on iki levha kanunlarıyla Roma halkının görev ve sorumlulukları ile devlet, yurttaş ilişkileri düzenlenmiştir. İngiltere'de bin iki yüz on beşte imzalanan Magna Carta yani Büyük Özgürlük Fermanı adlı belgeyle ilk kez kralın yetkileri kısıtlandı ve kralın bazı yetkileri soylulara verildi. Bu yetkilere sahip olan soyluların da halka bazı hak ve özgürlükler tanımaları kabul edildi. İngiltere'de bin altı yüz seksen dokuzda Haklar Bildirisi ilan edildi. Bu bildiriyle kralın yetkileri sınırlandırılmış, soylulara ve diğer vatandaşlara bazı hak ve özgürlükler tanınmıştır. bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız İhtilali ile bu cümlemiz, bu bilgimiz önemli bir bilgidir. Okul hayatınız boyunca kullanacağınız, mutlaka bilmeniz gereken bir bilgidir. bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız İhtilali ile Fransa'da mutlak monarşi yıkılmış, yerine Cumhuriyet yönetimi kurulmuş. Yani bir rejim değişikliğine gidilmiş.
Fransız İhtilali ile beraber bazı ilkeler ortaya çıktı. Eşitlik, adalet, özgürlük, demokrasi ve milliyetçilik gibi ilkeler ortaya çıktı. İleriki eğitim hayatınızda özellikle milliyetçilik ilkesinin, Fransız İhtilali sonucunda çıkan bu milliyetçilik ilkesinin Osmanlı Devleti dahil büyük imparatorlukları, çok uluslu devletleri nasıl parçaladığını göreceksiniz. Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz kırk sekizde yayınladığı İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi ile devletler bireylere tanınan hak ve özgürlükleri güvence altına almak için uzlaşmışlardır, anlaşmışlar. Ve demokrasinin temel ilkeleri. Burası da önemli <clears throat> bir konudur. Demokrasinin temel ilkeleri dendiği zaman en azından <clears throat> isimlerini ve iki üç tanesinin ne olduğunu e, bilmeniz sizin faydanıza olacaktır. Demokrasinin temel ilkeleri. Bir, milli egemenlik. Egemenliğin millete ait olmasıdır. Millet egemenliğini seçimlere katılarak kullanır. Millet bu hakkını geçici olarak seçtiği Cumhurbaşkanı ve vekiller aracılığıyla kullanır. Yani biz egemenliğimizi, bize ait olanı seçimler aracılığıyla geçici bir süreliğine seçtiğimiz Cumhurbaşkanı ve vekiller aracılığıyla kullanıyoruz. İki, özgürlük. İnsanların anayasal ve yasal sınırlar içinde kalmak şartıyla başkalarının özgürlüğünü engellemeden istediklerini düşünebilmesi ve istediklerine inanabilmesidir. <clears throat> Bizlerin özgürlüğü bir başkasının özgürlüğüne zarar vermeye başladığı an orada bitmektedir. Eşitlik, tüm vatandaşların kanunlar önünde aynı haklara sahip olmasıdır. Katılım, halkın yöneticilerini seçtikten sonra onların kararlarını etkileyebilmesi ve gerektiğinde değiştirile, değiştirilmesinde etkili olabilmesidir. Bizim meclise gönderdiğimiz, bizim haklarımızı savunmasını istediğimiz kişilerin üzerindeki etkimizden bahsediyoruz. Çoğulculuk, farklı görüş, anlayış, inanış ve fikirlerin yönetime yansımasıdır.
Farklı farklı görüşlerin, farklı farklı düşüncelerin nedir? Söylenebilmesi, yönetime bunların aktarılabilmesine çoğulculuk adını veriyoruz. Çoğunluk ise seçimlerde en çok oyu alan kişinin ya da partinin ülkeyi millet adına, bizler adına idare etme hakkına sahip olmasıdır. Demokrasinin temel ilkelerini uygulayan ve koruyan devlet, demokratik devlet olarak nitelendirilir. Demokratik yönetimlerde insan haklarına saygı esastır. Bu nedenle temel haklar anayasa ile güvence altına alınmıştır. Demokrasi çeşitlerimiz var. Doğrudan demokrasi, yarı doğrudan demokrasi ve temsili demokrasi. Cumhuriyetten önce demokrasimiz, yani bin dokuz yüz yirmi üç tarihinden önce, Cumhuriyet'in ilanından önce Osmanlı'da demokrasiye nasıl yavaş yavaş geçilmeye çalışıldı, buna bakacağız. Hangi adımlar atıldı, bunları inceleyeceğiz. İlk Türk devletlerinde kurultayda devletin siyasi, askeri ve ekonomik konuları ile ilgili görüşmeler yapılır, kararlar alınırdı. Kurultaya Hakan'ın, Kahan'ın, yöneticinin eşi de katılırdı. Ve Osmanlı'da yavaş yavaş demokrasi adımlarını şimdi işleyeceğiz. Bir, Senedi İttifak bin sekiz yüz sekiz yılında gerçekleşmiş bir sözleşme. Bakalım neymiş? Osmanlı Padişahı ikinci Mahmut ile ayanlar arasında. Ayanlar dediğimiz toprak ağaları. O dönemin toprak ağaları, bulundukları bölgede güçlenmiş kişiler. İşte Senedi İttifak, Osmanlı Padişahı ikinci Mahmut ve bu ayanlar arasında imzalanan bir uzlaşma belgesidir. Senedi İttifak, Osmanlı Devleti'nde demokrasiye ve hukuk devletine doğru atılan ilk adımdır. Bu uzlaşma belgesiyle ikinci Mahmut'un bazı yetkileri ne yapmıştır? Kısıtlanmıştır. İki, Tanzimat Fermanı. Beşinci ünitemizde de bu fermanın ismini söyledik. Bu ferman ile tımar sisteminin kaldırıldığından bahsetmiştik. Şimdi de Tanzimat Fermanı'nın biraz daha içeriğine bakacağız. Osmanlı'da anayasal düzenin başlangıcı olarak kabul edilir. Müslüman ve gayrimüslim halka can, mal, namus güvenliği ile mülkiyet hakkı verilmiştir. Yani mal edinebilme, ev edinebilme, satın alma hakkı verilmiştir. Kanunun hukukun üstünlüğü ilkesi benimsenmiştir. Islahat Fermanı bin sekiz yüz elli altı yılında e, okunuyor. bin sekiz yüz elli altı yılında Osmanlı Devleti'nde ilan edilen Islahat Fermanı ile Osmanlı topraklarında yaşayan gayrimüslimlere bazı haklar verilmiştir. Tanzimat ile de bakın bazı haklar vermiş idik. Islahat Fermanı'nda da yine gayrimüslimlere bazı haklar verilmiş. Ve dördüncü gelişme birinci Meşrutiyet'in ilanı bin sekiz yüz yetmiş altı. bin sekiz yüz yetmiş altıda Meşrutiyet'in ilanı ile ilk anayasa olan Kanuni Esasi hazırlanmıştır. Bakınız burası önemlidir. bin sekiz yüz yetmiş altıda birinci Meşrutiyet'in ilanı ile ilk anayasa olan Kanuni Esasi aynı zamanda Türk tarihinin, doğal olarak Osmanlı tarihinin de ilk yazılı anayasasıdır. Türk tarihinin doğal olarak Osmanlı tarihinin de ilk yazılı anayasasıdır. Bu anayasa ile kanun önünde eşitlik ve birey haklarının anayasa güvencesine ne olmuş? Alınmış. Osmanlı Devleti'nde halk ilk kez seçme ve seçilme hakkını kullanmıştır. Tabii ki bu seçme ve seçilme hakkını çok geniş düşünmeyin çocuklar. Seçme ve seçilme hakkı sadece o dönemde İstanbul'da seçimler yapılmış ve sadece erkekler oy kullanabilmiştir. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı Cumhuriyet döneminde Mustafa Kemal tarafından kadınlara armağan edilecektir. Burada sadece erkekler oy kullanmış ve sadece İstanbul'da, o dönemin Osmanlı Devleti'nin başkenti olan İstanbul'da yapılmıştır. Ve beşinci adımımız ise ikinci Meşrutiyet'in ilanı bin dokuz yüz sekiz yılında. İkinci Meşrutiyet'in ilanı ile Osmanlı Devleti'nde parlamenter yönetime geçilmiş ve halk seçme seçilme hakkını kullanarak seçimlere katılmıştır. Ve Atatürk'ten milletimize armağan, Atatürk'ün demokrasimiz için yaptıkları. Evet, burada bunu biz ayırdık. Milli mücadele döneminde, milli mücadele döneminden sonra diye. Buradakileri tabii ki isim olarak bilmenizde fayda vardır. E, gazete isimleri veyahut da e, genelgeler, kongreler isim olarak bilmenizde fayda var. Milli mücadele döneminden sonra Mustafa Kemal'in demokrasimiz için yaptıkları yine Burada madde madde yazdık. Bunların bilinmesinde fayda var. Şöyle bunları da sarıya alalım. Önemli olduğunu çalışırken e, hatırlayın. Atatürk'ün demokrasimiz için yaptıkları milli mücadele dönemi sırasında neler yapmış bakalım. Amasya Genelgesi sırasında hangi maddeye eklemiş? Milletin geleceğini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesini eklemiş. Erzurum Kongresi'nde Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır maddesini eklemiş. Sivas'ta, Sivas Kongresi'nde bu kongrenin kararlarının yayınlandığı İrade-i Milliye, Milli İrade gazetesini yayınlamış, yayınlatmış. Yine Ankara'da Hakimiyeti Milliye gazetesini çıkarmış. Mebusan Meclisi'nin kapatılmasından sonra, yani İstanbul'daki meclisin İngilizler tarafından işgal edilmesinden sonra Ankara'da Mustafa Kemal Büyük Millet Meclisi'ni açıyor. Bu da demokrasiye giden yolda önemli adımlardan biridir. Peki milli mücadeleden sonra hangi gelişmeler oldu? Saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanı, Halk Fırkası'nın kurulması. Cumhuriyet'in ilanından sonra Cumhuriyet Halk Fırkası adını alacak. Bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması, çok partili hayata geçiş denemesi sırasında kurulan parti, Medeni Kanun ile sosyal, ekonomik ve hukuki alanlarda kadın erkek eşitliğinin büyük oranda sağlanması, yine Mustafa Kemal döneminde, Atatürk döneminde çok partili hayata geçiş denemesi sırasında açılan bir başka parti Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması ve ülke yönetimine katılmaları için kadınlara sırasıyla belediye, muhtarlık ve milletvekilliği seçimlerine katılma haklarının verilmesi. Milletvekilliği, kadınlara milletvekilliği seçilme hakkı bin dokuz yüz otuz dört tarihinde veriliyor ve bir sene sonra bin dokuz yüz otuz beş tarihinde bir e, milletvekili seçimi oluyor ve kadınların bu hakkı ilk elde ettikten sonra meclise on sekiz kişi, e, on sekiz kadın milletvekili meclise giriyor. Atatürk ve çok partili hayata geçiş çalışmaları. Az önce şurada saydığımız Halk Fırkası, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı biraz daha detaylı göreceğiz. Bu partilerin isimlerini bilmenizde fayda vardır ve hangisinin Cumhuriyet'in ilk partisi, hangisinin Cumhuriyet'in ilk muhalefet partisi olduğunu da bilmenizde yine fayda var. İleriki dönemlerde bunlarla yine karşılaşacaksınız. Şimdiden öğrenmek sizin kârınıza.
Atatürk ve çok partili hayata geçiş çalışmaları. Ülkemizde Cumhuriyet'in ve demokrasinin kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk'ün demokrasiye verdiği önem ve yaptığı çalışmalar sadece yukarıda, yukarıdaki az önce saydığımız gelişmelerle sınırlı değildir. Atatürk döneminde çok partili yaşama geçiş için aşağıdaki çalışmalar yapılmıştır. Çok partili siyasal hayata geçilmek istenmesinin nedenleri. Niçin tek parti yönetiminde değil de birden fazla partili bir demokrasinin lazım olduğunu şimdi yavaş yavaş öğreneceğiz. Demokrasi anlayışını yerleştirmek, farklı görüşlerin mecliste temsil edilmesini sağlamak. Her görüşten insanın mecliste bir vekilinin olması isteniyor. Millet egemenliğini güçlendirmek, hükümetin denetlenebilmesini sağlamak. Yani bizim oy vererek seçtiğimiz partinin kurduğu hükümetin denetlenmesini daha kolay şekilde sağlanması için çok partili hayata geçerek iktidar partisinin karşısına bir muhalefet partisi de koyarak bu muhalefet partisi sayesinde hükümetin denetlenmesi sağlanmaya çalışılmak isteniyor. Atatürk döneminde çok partili yaşama geçiş için kurulan partiler. Halk Fırkası, Cumhuriyet Halk Fırkası, bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi. Halk Fırkası Cumhuriyetimizin kurulan ilk partisidir. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulmuştur. Partinin merkezi Ankara'dadır. Yeni Türk Devleti'nin ilk siyasi partisidir. Cumhuriyet'in ilanından sonra ismi Cumhuriyet Halk Fırkası olarak değişmiştir. Ve ikinci kurulan parti ise Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Rauf Orbay ve Adnan Adıvar tarafından kurulmuştur. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Cumhuriyet tarihimizin ilk muhalefet partisidir. Türkiye'nin doğusunda meydana gelen bir ayaklanmanın etkisinden sonra bu parti, bu ayaklanmada etkisi var düşüncesiyle bu parti kapatılmıştır.
Ve üçüncü son partimiz, bu partimizde Atatürk döneminde çok partili hayata geçiş denemesinin son partisidir. bin dokuz yüz otuz yılında Fethi Okyar tarafından kurulmuştur. Hızla büyüyen partiye inkılaplara karşı olanlar üye olunca saltanat ve hilafet yanlıları bu partide toplanmaya başlayınca Fethi Okyar partiyi kendiliğinden feshetmiştir, kapatmıştır. Ve önemli bir notumuz var. Atatürk döneminde az önce anlattığımız gibi e, çok partili hayata geçiş e, denemesi yapılıyor fakat başarılı olunamıyor. Mustafa Kemal e, Atatürk ölünceye kadar bir daha böyle bir deneme yapılmadı. E, ta ki bin dokuz yüz kırk altı yılına kadar. bin dokuz yüz kırk altı yılında Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü tarafından kurulan Demokrat Parti'nin katıldığı seçimler ile ülkemizde ilk defa çok partili hayat başlamış oldu. Demokrat Parti'nin kurulması çok partili hayat için bir milat oluşturdu. Cumhuriyetimi seviyorum. Anayasamızın değiştirilemeyecek maddeleri. Birinci, devletin şekli. Madde bir, Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. İki, Cumhuriyetin nitelikleri. Madde iki, Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Üç, devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı ve başkenti. Madde üç, Türk devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı şekli kanunda belirtilen beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. Dört, değiştirilemeyecek hükümler. Madde dört. Anayasamızın birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddesindeki hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Az önce saydığımız maddelerin hepsi değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin niteliklerine bakacağız şimdi. Anayasamızın ikinci maddesindeki Cumhuriyetin nitelikleri şunlardır. Demokratik devlet anlayışı. Demokrasilerde ülkeyi yönetme yetkisi bir kişiye, bir aileye ya da zümreye, gruba verilemez. Demokratik devletlerde devleti yönetme hakkı halkın elindedir, bizlerin elindedir. Halk bu hakkını seçim yoluyla belirlediği temsilciler aracılığıyla kullanır. Meclise gönderdiğimiz milletvekilleri aracılığıyla kullanırız. Halkın seçme ve seçilmeye, seçme ve seçilme ve eşit oy hakkı vardır. Senin de bir oy hakkın vardır, benim de bir oy hakkım vardır. Millet sahip olduğu egemenlik hakkını temsilcileri olan milletvekilleri aracılığıyla kullanır. Laik devlet anlayışı. Devlet yönetimi dini kurallar yerine hukuk kurallarına göre yönetilir. Devlet vatandaşlarına din ve vicdan hürriyeti konusunda duyarlı davranır. Din ve devlet işlerinin birbirinden, aynı zamanda laik devlet anlayışı din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması anlamına gelir. Sosyal devlet anlayışı. Devlet her vatandaşını ayrım gözetmeksizin eşit kabul eder. Devlet vatandaşlarına asgari geçim ve yaşama olanağı sağlar. Devlet vatandaşlarına insan onuruna yaraşır bir yaşam düzeni sunar. Devlet çıkardığı kanunlarda ve yaptığı uygulamalarda halkın menfaatini, iyiliğini gözetir. Devlet kimsesiz çocukları ve altmış beş yaş üzeri bireyleri koruyup himaye eder. Hukuk devlet anlayışı. Devlet kurumlarının görev ve yetkileri yasalar ve anayasa tarafından düzenlenir. Yurttaşlarının, vatandaşlarının hakları kanunlarca güvence altına alınır. Haksızlığa uğrayan herkes hakkını aramak için mahkemelere başvurabilir. Hakimiyet milletindir. Demokratik olan ve demokratik olmayan uygulamalar bu konuda bizi gayet ilgilendiriyor. Özenle bu konuya da bakmanızı istiyorum.
Demokratik uygulamalara örnek. Aile içindeki demokratik uygulamalara örnekler. Aile bireylerinin uyacağı kuralların konuşulup tartışılarak belirlenmesi. Aile içi kararların alınmasında aile bireylerinin tümünün söz hakkı olması. Aile içi sorumluluklarının yerine getirilmesi. Ve bizleri şu anda daha çok ilgilendiren okuldaki demokratik uygulamalara örnekler. Okul, sınıf ve kulüp başkanlarının seçimle belirlenmesi. Öğrencilerin birbirlerinin farklılıklarına saygı göstermeleri. Öğrencilerin gidecekleri sosyal kulüpleri kendileri seçmeleri. Toplumdaki demokratik uygulamaların örneklerine bakalım. Genel ve yerel seçimlerde vatandaşların özgürce oylarını kullanmaları, İnsanlar arasındaki dil, din, ırk, cinsiyet ayrımcılığının bulunmaması, insanların ibadetlerini özgürce yapabilmeleri ve bu uygulamaların tam tersi olarak antidemokratik uygulamaların örneklerine bakalım bir de. Neler antidemokratik uygulamalara giriyormuş? İnsanlara şiddet ve baskı uygulanması, farklılıklara karşı ön yargılı davranılması, dini inanç ve siyasi görüşlere saygılı olunmaması, düşünce özgürlüğünün kısıtlanması, dil, din, ırk ve cinsiyet ayrımcılığının yapılması, özel hayatın gizliliğinin ihlali, haksızlık karşısında sessiz kalınması antidemokratik uygulamalara örnek olarak verilebilir. Sarı ile işaretlediğim veyahut da burası önemlidir dediğim konulara özellikle üzerinde durmanızı sizden istiyorum. Bir sonraki e, ünitemiz yedinci ünitenin de e, konu anlatımını yaparak e, sosyal bilgiler e, dersinin ünitelerini tamamlamış e, olacağız. Bir sonraki konu anlatımında görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bol bol ders çalışın.